Am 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 lreax attım. Vurmuyor değil mi? Dur kaçayım da biraz. Aynen onu vurur mu bana sanıyorum? Vurmuyor. Öldü gitti karavan. Ölüsü böyle kalmış. Hey gidi günler ne alaka amına. Dalmayacağız değil mi? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Amına koyum. Ya o nasıl vurdu amına koyayım? Setimi kırdı ipneye bak. Niye mi kırdı benim abi? Bir kırılma sesi geldi böyle bir. Allah Allah. Tamam gidelim bakalım. Vay ipne. Selamun aleyküm. Lan git. Bak pisine bela aldın gel. Hop hop. Ya oğlum git. Nasıl vuruyor bu bana? Bana nasıl? Amını sikeyim. Şşt, lan. Şşt, ne haber lan? Bak vurursan ananı anladım. Gel. Gel. Pis, pis, pis. Lan amına. Mal. Nasıl düştü oraya mala bak. Ay enayi. Lan. Hadi düş. Mal. Ah! Bu ne? Amına koyayım.
İpneye bak. Yürü git lan. Bunlar var ya şuradan gelip beni öldürür. Ya. Uf. Ama bu şerefsizlik. Öldü mü? Amına! Ya siktir. Ya! Lan git. Anlamayın artık. Bak amına korum seni bak. Neye bak?
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar. Amına koydumun namussuz, haysiyetsiz iblisi seni.
Ama
Gene mi geldin? Senin evladı.
sen nereden çıktın?
Sen bir orospu çocuğusun. Karısını alıp da son kullanma tarihine kadar siktiğimin evladı. Allah senin belanı versin lan. Amına kodumun çocuğu seni. Çık git lan. Çık git. Yuvan yıkılsın amına koydumun evladı. Yıkık orospu çocuğu. Amına koydumun alakavatı boynuzlu pezevenk. Senin babaannenin amında piyango çekilişi yaparım lan. Gelirim var ya ananı kaçırırım ananı. Bekle senin amına koyacağım senin. Bekle bekle. Amına kodumun göt contası. Sikik yemiş. Avradını siktimin çocuğu seni bak. Atma. Sikik. Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar. Amına koydumun namussuz, haysiyetsiz
Oh maşallah. Maşallah. Abi bu ne? Gel gel amına. Oç arkalama. Ne arkalama? Oh. Free.